Babayı çek.
Hepinize yeni bir günden, yeni bir benden, yeni bir vlogta merhabalar. Sabah İngilizce sınavım vardı. Beytepe'ye geldim. Yani Hacettepe Beytepe kampüsüne geldim.
Oğlum beni de çek.
Ya bir dur be bir dur.
Ben hayır hayır ben anlatacağım. Beytepe'ye geldi.
Yanımızda
Enayi sabah geç kalkmış, taksiye bir sürü para verdi. Yetişmek için sınava. Ben Beytepe'mde sıcak sıcak oturdum kalktım. Enayi yine İngilizceye girdi. Bakalım geçecek inşallah. Şimdi de kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Bir dakika.
Enes'in beni sağ olsun motoruyla getirdi.
Dur. Motor aşağıda değil oğlum. Niye aşağıda?
Ben kaskı gösterdim.
Ha.
<laughs> Öyle yani.
Şimdi de tost yiyeceğiz. O kadar.
O kadar yani.
Sonra görüşürüz.
Açtın mı?
O Asiye, Asiye, tütün koydum kesiye, anan gelen de oy. O kadar. Ben, ben bu kadar biliyorum. Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi kanalı ben devraldım. Ama devralırken bazı şeyleri henüz öğrenemediğim için videoyu kayda başlatmamışım ve bir on dakikadır
Arkadaşlar az önce yarım saat boyunca boşuna konuşmuşuz. Ben bakmıyordum kameraya.
Evet bir on dakikadır e, boşuna konuşmuşuz. Şu an Beytepe Alışveriş Merkezi BAM'dan çıktık. Edebiyat A kapısına gidiyoruz. Kahvaltımızı güzel güzel yaptık. Kanal bundan sonra benim. Kimse yadırgamasın. Ben de sarı saçlıyım. Benim de gözlerim renkli. Ee, öyle yani bakalım neler olacak. Bir şey yaptığımız yok. BAM'ı gösterelim. BAM. BAM'ı göster.
Kanka senin gerçekten bir hani şey yapman lazım.
Çekiyorum ya.
Arkadaşlar şu arkada görmüş olduğunuz yer BAM. Orada yemeğimizi yedik falan.
Şura o değil oğlum, o A T P.
Ya şurası işte. Şu boşluk.
Şu.
Yani yanından geçtik zaten Mustafa'm, Allah aşkına.
Ya insanlar da görsün. Allah Allah.
Tam insanlar da görsün de bu normal bir vlog. Bu Hacettepe Üniversitesi'nin Beytepe Kampüs tanıtım vlogu değil.
Ya of.
Yoksa onu da mı çektik?
Of ya. Kamera tutmak da gerçekten bir meziyetmiş bu arada.
Öyle yani.
Ben tutarken hiç kendim gözükmüyordu.
<laughs> Evet.
Yani full portre alamıyorum.
Kardeş biz bu işi üç yıldır yapıyoruz. Biz bu işte tecrübeliyiz.
Ya üç yıl yaptın diye adam mı oldun ya?
Adam olmadım.
Allah Allah.
Neyse şimdi kütüphaneye gidelim.
Yeah.
Orada tekrardan konuşuruz zaten.
Kütüphaneye gitmeyeceğiz. Önce Edebiyat A kapısına gideceğiz.
Edebiyat Fakültesine gidelim.
Allah Allah.
Bana kızma.
Anlamıyor bu çocuk ya. Şundan para çekelim de.
Özür dilerim.
Nakit para geçiyordur.
Neyse gidelim.
Ee, üniversite o kadar şey değil ya. Özellikle sosyal bilimlerde okuyorsan. Yani böyle alanı alanı çok da yok bir noktada. Orada Fransız dili edebiyatı okuyan da çeviri yapıyor. Sen de çeviri yapıyorsun. Yani yeri geliyor işte tarih okuyan da çeviri yapıyor.
Kamera yamuk duruyor.
Ya da ne bileyim sen çevirmen olarak da tarih yapabiliyorsun aynı şekilde. Ne olduğunu çok bir önemi yok o manada. Yani millet böyle Y K S'de vesaire çok şey düşünüyor. O bölüme girersem öbür bölümdeki işi yapamam. Şu bölüme girersem o konuda araştırma yapamam falan diyor da yapılıyor valla. Bizim bölümden, tercümanlık bölümünden İngilizce'de bir hoca buradan lisans programını bitiriyor. Yan daldan işte şey yapıyor, psikoloji yapıyor. Ondan sonra İngiltere'de bir yerde bir eğitim alıyor işte. Yani şey üzerine. Lisans e, derecesinde değil de lisans derecesinin bir altında bir psikoloji eğitimi alıyor. Yüksek lisans yapıyor. Buraya geldikten sonra da bilişsel beceriler üzerinden tercümede ve işte dil yeteneklerinde araştırmalar yapıyor. Bir yandan da M T B'de hoca çıktığı bölümden.
Bölümümüz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kanka bölüm eğer diyorsan ki ben kolay bir şekilde devlete atanmak istiyorum. Hani öyle çok da okuyasım yok.
Evet. Sen yan profil çıkıyor bu arada. Biraz şöyle şöyle otur.
Öyle çok da okuyasım yok falan.
Kanka sen istiyorsan direkt buraya gel.
Tamam mı? Yok kardeşim. Öyle de çok okuyasım falan yok diyorsanız eczane hizmetleri yazabileceğiniz bir bölüm. Ben öyle düşünüyorum yani. Sen ne düşünüyorsun bölüm hakkında?
Ben boşuna geldim, boşuna okudum. <laughs> Bu bölümle de alakam yok.
Kestim burayı.
<laughs> Hocam kardeşim Fransızca mütercim tercümanlık Hacettepe Üniversitesi'nde.
Hocam kat. Hocam kat. Hı. Hı.
Hem Fransızca mütercim tercümanlık okunur mu hem de Hacettepe Üniversitesi'nde Fransızca mütercim tercümanlık nasıl? Bize bunu şey yapar mısınız?
Kaç defa
Abi ben bölümüm hakkında şöyle bir şey söyleyeyim. Sadece bölüm değil de Hacettepe'deki e, ve genel diğer üniversitedeki şey bölümleri hariç tutuyorum. Böyle işte zart mühendisliği bilmem ne falan. Hani böyle çok net çıktısı, somut çıktısı olan şeyler bir kenara. Sosyal bilimler okuyorsan günün sonunda iş sende bitiyor abi. Üniversite sana imkan sunuyor. Yani bir yere kadar işte hani dümenden yani bir şeyler yapıyorlar falan filan. Psikolojide Hacettepe'de ya da işte ne bileyim tercümanlık bölümünde çok iyi hocalarımız var mı? Var. Eğitim çok iyi mi? Eh, yani. Çünkü günün sonunda üniversite kurumları bir tık e, sıkıntılı vaziyette Türkiye'de.
Ne diyor?
Yani Hacettepe ile alakalı bir sorun değil bu. Hayatta ne yapmak istiyorsanız onu bilin. O zaten Antep'te de olsanız olur, Adıyaman'da, yani bu illeri de küçümsediğinden değil de yani hangi üniversitede olursanız olsun siz peşinden gidiyorsunuz hayatın. Bu kadar basit.
Yani Hacettepe bir ayrıcalık değil, öyle mi söylüyorsun?
Hacettepe ve ya hiçbir yer bir ayrıcalık değil abi.
Evet.
Senin cebindeki telefon da bir ayrıcalık değil yani.
Sadece güzel yani. Tatlı.
Ya güzel mi? Güzel.
İç ferahlatıcı biraz.
Ya ha kampüsü güzel. Allah var şimdi bir şey demeyeceğim. Beytepe güzel abi. Yalan yok.
Güzel, bayağı iyi abi.
Kimseye laf ettirmem. Ama üniversiteden bahsediyorsan, akademiden bahsediyorsan aç kitap oku yani ben sana söyleyeyim.
Çok da bir şey değişmiyor. Aynen.
Üniversite falan.
Ders çalışmanın sonuna geldik. Artık herkes evlerine dağılıyor. Sence verimli miydi Enes'in?
Bence verimliydi ya.
Bence de güzeldi. Kötü değildi. Daha iyisi olabilir miydi? Her zaman daha iyisi vardır. Neyse şimdi de gidelim bakalım.
Gün bitmiştir. Çok az dümenden çalışıp Hacettepe'yi biraz gezmiş olduk. Arkadaşları şimdi yol. Hadi bakalım.
Ata binerken
Vlogun ikinci gününden hepinize merhabalar. Sabahın köründe bulunmaktayız. Saat daha sekiz bile olmadı. Birazcık erken gelmiş bulunmaktayım da çok da önemli değil. Bugün yine iki tane sınavım var. Son üç tane kaldı zaten. Bugün günlerden perşembe çünkü. Yarın cuma, yarın dokuz kırktan sonra artık sınavım kalmayacak. Şu an kütüphaneye gidiyorum. Bugün de dersim, bugün de sınavımın biri dokuz kırkta. Şu an onu vermeye gidiyorum zaten. Öncesinde birazcık kütüphanede slaytlara tekrardan bakacağım. Son bir tekrar falan. Ondan sonra vloga devam edeceğim.
Merhaba. Şey, arkadaşlar ilk defa mikrofon kullanıyorum. <laughs> Acun abi, ben Almanya'dan <laughs> geldim.
Şimdi sınavdan çıktık. Sonra acıktık. Yemek yemeye gidiyoruz. Yemek yiyeceğiz.
Evet, arkadan videomu çek.
Burada bir Enes var.
Arkadan videomu çek. Acil.
Burada Samet'im var. Güler yüzü. Merhabalar. Bir de Gökdeniz'imiz var. Gelirse kendisi. Merhaba. Gökdeniz'imiz var. Güzel bir şekilde yemek yemeye gidiyoruz. Sonra tekrar sınav var. Ondan sonra da yarınki sınava çalışma var.
Kelimede nasıl bu kadar fazla kullanabilirsin?
Şimdi sınavdan çıktık. Benimki bayağı geçti. Enes seninki nasıl geçti?
İyiydi lan.
Ben yüz bekliyorum la galiba.
Yok artık.
Yanlışım yok gibi. Var mı senin? Böyle aklına gelen.
Yo, salladım ama üç tanesini.
Ha, olabilir.
Benzili
Bakalım belki yüz gelmeyebilir. Bir iki tane hatam vardı ama güzel geçti yani. Şimdi asıl bomba olan yarın olan sınavımız, yani son sınavımız olan ilaç kimyasına gidiyoruz.
şey benzili zo ki no
Hani dersin içeriği birazcık şöyle. Şimdi ilacın etken maddelerinin bileşikleri var. Ve o bileşiklere bir şeyler etkilenin girince veya çıkınca etkisi artıyor, azalıyor veya süresi artıyor, azalıyor. İşte burada büyük bir problem doğuyor. Şimdi onları halletmeye gidiyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muammer Memik,
Hayır, öyle mi
Çalıştık mı?
Eczane Hizmetleri öğrencisiyim.
yapıyor?
Yeni bir günden,
Herkese merhaba demiyor. Herkese yeni bir günden, yeni
Yeni
yeni bir
bir
bir benden, yeni
benden, yeni
benden, yeni bir...
bir
bir...
<laughs>
vlogdan merhabalar. Öyle diyorum ben.
Evet, sonra ben Muammer Memik, işte Hacettepe Eczane Hizmetleri ikinci sınıf öğrencisiyim. Dolaylı yoldan <laughs> sonra.
Oğlum ezberlemişler mi girişini?
Bir kere izledim yemek yiyorken.
Aç bakayım neye benziyor.
Arkadaşlar final haftasını komple bitirdik. Komple dönemi bitirdik. Bu tarafa gelsenize. Bitti abi.
Boyum fazla uzun olduğu için görünmüyorum.
Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Unutmayın, hiç kimse sizden daha değerli değildir. Bu hayatta sadece kendiniz var. Bye.